Bir gün Hazreti Süleyman aleyhisselam ordusuyla birlikte bir vadiden geçiyordu. Hazreti Süleyman'ın ordusu hem insanlar hem de hayvanlardan oluşuyordu ve bu nedenle ordu oldukça kalabalıktı. Bu sırada vadide yaşayan küçük bir karınca kolonisi yaklaşan tehlikeyi fark etti. Karınca kolonisinin lideri tüm karıncalara seslendi. Ey karıncalar, hemen yuvalarınıza girin, Hazreti Süleyman'ın ordusu gelmekte. Yoksa farkında olmadan sizi ezebilirler. Hazreti Süleyman, Allah'ın kendisine bahşettiği mucizevi bir yetenekle karıncanın bu uyarısını duydu ve ordusunu durdurdu. Karıncaları incitmek istemediğini belirtti ve karıncaların güvenle yuvalarına dönmeleri için bekledi. Sonra da Allah'a şükrederek şöyle dua etti. Ey Rabbim! Bana ve ebeveynlerime bahşettiğin nimetler için şükretmeme ve senin rızana uygun işler yapmama yardım et. Rahmetinle beni iyi kulların arasına kat.